Ay bacaklarım ulaşmıyor. <laughs> O kadar yüksek.
Merdivenleri tutmak için buraya biraz.
Sarnıcın delikleri aşağıdan gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Sarnıcı indik çıktık.
Bu hale geldik. Arkadan da bu haldeyiz.
Arkadaşlar herhalde Romalılar varmış burada. Bak yukarıda drone da uçuyor, bizi izliyor. Herhalde benim kanalımı gördüler, beni çekmeye geldiler arkadaşlar.
Herhalde.
Arkadaşlar merdiven boyu şöyle göstereceğim size.
Buradan. Ben çektim orayı.
Şöyle. Burama geliyor.
Onlar alçak yine. Öbürleri daha yüksekti sanki.
Altta bir tane vardı. Şöyle. Bak göster bak. Şöyle. Şu büyüklüğü. Şu şöyle yani. Çok büyüktü. Ama çıkınca bir tane sandalye koymuşlar. Onda biraz hiçbir şey olmadı da neyse biraz diyelim hadi.
Şu fotoğrafı çekin.
Mecveddin Sarnıcı. Kayhanlar eviymiş.
İyi.
Hayvanlar su içsin diye herhalde.
Baba bakın
Yaşlı vapur o zaman.
Rapunzel'in saçları mı? Bunlar neymiş?
Evet. Burası da çıkamadım. Burayı açabiliyor muyuz?
Aç bakalım. Bunlar ne ki?
Kasa, kilit şey, dosya şeyleri eski Osmanlı zamanının dosya kasaları.
Ha, ne güzel kasa yapmışlar.
Eczacı şeyleri falan bunlar. Dolapları falan.
Ha, böyle açılıyor.
Dosya koyuyorlar.
Herbaryumu diyor.
Bu herhalde şey.
Tohum falan mı saklıyorlardı?
Tohum galiba.
Çok kötü kokuyor ama burası.
Evet.
Rutubet sanırım ama klima var. Oh.
Rutubet değil.
Evet. Burada tohum saklanıyor herhalde. Şey tohumu.
Hepsi öyle.
Bakalım mı? Evet.
Aa.
Evet işte değil mi?
Ben de yapmıştım küçükken. Anaokul hocam yaptırmıştı.
Gel.
Meşe yaprağıydı değil mi anne?
Hı?
Meşe yaprağıydı o.
Hı hı. Galiba.
Şimdi yan taraf var. O taraf, burası herbaryum, orası akvaryum.
Dikkat.
Burada böcekler var.
Ha.
Kelebek çiçekleri.
Hmm.
Oo. Şey var mı?
Kelebekler.
Apollo dergimde görmüştüm de şu şeye yazık olmuş şuna.
Bozulmuş.
Parçalanmış.
Evet. Bir dakika kenara çekeyim bir şey alalım. Aa, ne güzel böcekler. Yusufçuklar falan var.
Şu ne? Arkadaşlar ayının ay gelsin geçsene.
Uy. Dur dur, şurada yılanlar, kertenkeleler falan var.
Nasıl? Beşyan mı?
Hı hı. İpek bürümcük gömlek.
Bizim Ayşe Özkan <laughs> şey Ali Özkan'ın annesi.
<laughs>
Ali Özkan yapmış falan.
Bunlar da muz liflerinden yapılmış.
İpek böceği. Koza hali, kelebekleşmiş hali. İpek böceği bu.
Hı.
İpek böceği yumurtası.
Aa, aşamaları.
Ne oradaki herhalde dut şey ipek, ipek, ipek. İpek ipi.
Hı, o zaman çok pahalı o ya. Evet arkadaşlar.
Buraya yazmamışlar.
Ben bir şu şeye gideceğim, bakacağım.
Kanatçı şeyler.
İpek dokuma örnekleriymiş. Bu evin burası niye böyle taşmış acaba?
Kertenkeleye bak hatta.
Arkadaşlar düşünsenize. Şunun iğnesi size batıyor. Şöyle.
Hı.
Gözükmüyor ama
Kalitesi bozuk. Dur elini çek bakayım.
kalite şu tam şurası.
Hı. Ne o? Var mı?
O bal arısı neymiş?
Hmm. Katı.
Asıl oturma yeri yukarı herhalde.
Herhalde.
O aşağısı mutfak falan mıydı ki? Buraya mutfak yapmışlar şimdi.
Kiler gibi falan herhalde.
İpek bürüncük kumaşından boyun atletleri.
Şu ipek sanırım değil mi?
Hı hı.
İlk kez hayatımda ipek gördüm.
İpek kumaştan iç çamaşırı giyiyorlarmış zamanında bak.
Adamı ipeği de beyaz ince olduğunu bilmiyorlarmış.
Oturma odası orasıymış abi.
Ha, burası oturma odası.
Bak şura yok, şura mutfak ama açıkmış. Hem mutfak hem oturma odası var. Evet, Amerika'da diyoruz ya, bizde varmış baksana.
Ha, evet.
Osmanlı'da varmış. Ocak da burası, burada yemek yapılıyormuş.
Evet arkadaşlar. Evet.
Burada yatak odası mı?
Anneannemin giydiği, babaannemin giydiği, teyzemin giydiği. Evet, burası da bizim <laughs> modacı Buval Gökçaylı tasarımı muz lifi elbise.
Etek döpyesi. <laughs> Öyle diyorlar ya.
Şu annen giydi mi?
Ha, babaannemin dedi. <laughs> Babaannen öyle bir şey hiç giymemiştir oğlum. <laughs>
Yine hepsini aynı kişi yapmış ama ipekten yapmış hepsini de.
Evet.
Ama bu muz lifi diyor buna.
O muzlifinlermiş.
Arkadaşlar.
Onlar ipek.
Şura muhtemelen aynı zamanda bak işlemeleri göstersene şu işlemeleri.
Anne olur.
Aha, her yer dolapmış. Bunları sonradan boyamışlar herhalde.
Banyo da olabilir buralar bak.
Ha, evet burası banyoymuş.
Buraya yatak odasıymış.
Burada şey var, güğüm.
Eskiden.
Güğüm var da gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Burada bir şey var mı?
İkinci teyzemin ayakkabısı.
Şurada sabun, el yapımı sabunu, zeytinyağlı.
Ha, bu banyo şeyleri herhalde bunlar da.
Buraya yatak odası oldu belli oldu.
Burada yemek odasıymış burası.
Şu camlar çok hoşuma gidiyor. Böyle dışarıya doğru olanlar.
Aynen, yemek odasıymış burası.
Ha, bak şimdi bunlar moda şu.
Hayır, yatak odası oğlum burası.
Şu raflar şimdi modern evlerde kitaplık olarak kullanılıyor. Ha, bak şurada da küçük küçük şeyler var. Ne onlar öyle?
O raflara ne deniyordu eskiden?
Aa, hatırlayamadım onu.
TRC.
Ha, TRC.
Arkadaşlar burayı imha etmişler açmayalım diye.
Evet.
TRC bunun adı TRC.
Alanya kuşağıymış bu da.
İşte böyle çok ağaç olunca havalandırmayla da
Arkadaşlar eskiden bunların içine su koyuyorlarmış, buz koyuyorlarmış. Mesela bir yerlere mi gidecekler? Hemen kafalarına geçiriyorlarmış. Böyle yanmadan gidiyorlarmış sıcakta.
<laughs> Attın yani. <laughs>
<laughs> Ne bileyim.
Aa, eldivene bak.
Aa, mükemmel.
Sehpa.
Herhalde
Ayakkabı eldiven.
Evet.
bunu da kışın herhalde yapıyorlar.
Hayır, kışın değil oğlum.
İğne oyağı tekniğinden yapılmış.
Estetik olsun diye giyiniyor.
Hı hı.
Eski zamanda.
Parmakları açık, baksanız arkadaşlar.
Şuna akçe oğlum bak.
Parmakları kapalı değil. Akçe mi altın mı? Nerede?
Kese kese işte. Akçe kesesi.
Ben de.
Saat kesesiymiş.
Var mı?
Hı hı, şu.
Hmm.
Arkadaşlar. Evet.
Bu para kesesi şu.
Bak bu arada şarkı seçilmiş. Şuraya çeksene.
Para çok belli oluyor.
Bir dakika.
Bunların arasında para atmışlar.
Hı hı.
Şunlardan attılar ki acaba şuralardan falan mı? Şuradan atmışlar herhalde ama bunu.
Oo, kıyafete bak ne güzel süslemişler.
Evet. Bence ilk önce şu odaya girelim annem. Sonra gelelim buraya.
Ondan aşağı iniliyor.
Burası da balkon.
Şark köşesinde çekelim ya. Rıdvan buraya gel bakayım bir oğlum. Rıdvan.
Şu odaya da bakalım. Oo.
Hayır oğlum ben.
Aga, <laughs> agamız. Aga, evin agası bu. Akşebe Türbesi, Akşebe Mescidi.
Evet.
Akşebe Türbesi, Akşebe Mescidi'ymiş.
Ver.
Bir dakika arkadaşlar.
Giriş var ama.
Arkadaşlar.
Ha, türbe var orada.
Burası türbe ama saygısız birkaç insan burayı yırtmış herhalde. Ya da görmemiz için mi yapmışlar bilmiyorum. Burada 1970 yazıyor ama bu da 1970 yazıyor ama buranın pek 1970 yapıldığını düşünmüyorum.
Buradan daha iyi gözüküyor.
Şöyle. Türbe orada. Arkasında bir yer var. Ona da bakacağım az sonra.
Ağaç da kurumuş. Şey şu otlardan mı çıkmış? Değil mi?
Evet arkadaşlar. Burayı herhalde bilerek yırtmışlar. Türbe. Bir okuyalım. Ama saygısız etmek istemem ama türbenin başı da satrançtaki vezirlerin başına benziyor aynı.
Bak bak şu taraftaki şu türbeyi şuradan çek, çok güzel gözüküyor.
Oo.
Girişi buraymış. Abi.
Kayhanların evinin yanı hemen. Ama kapalı. Burası mescitmiş önceden. Hem türbe hem mescitmiş.
Evet arkadaşlar.
Sonra mahvolmuş. Hiç bakılmamış.
Böyle bir kilit var.
Ha, gelmemiş buralar.
Evet, bu kadar. Burası da minaresiymiş Rıdvan.
O da orada yukarı çıkan bir yer mi var?
Daha da yukarı gidiyor millet. Daha yerler var herhalde yukarıda.
Oo, merdiven var oraya.
Evet.
Minarelerin hepsinde merdiven.
Aslında o kilitleri çıkarsak oradan girilir. Ama tehlikeli olabilir.
Var mı orada şu tarafa geç?
Videoda mısın anneciğim?
Evet.
Ama şey güzel manzara çek.
Çekiyorum zaten. Şu ağaçlar minare gibi.
Daha yukarılarda neler var acaba?
Allah bilir.
Ay bir Rıdvan çekelim şöyle. Şu anki halim değil. Tamam, şu anki halimmiş.
Ve evet arkadaşlar, şu anki halim.
Ter. <laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, kalenin keyfini kedi çıkartıyor. Kedi muhtemelen kaleyi almış, fethetmiş. Bu sıcakta Selçuklu'nun bu evi fethettiğini sanmıyorum. Bence babam Allah buradan kendi istekleriyle çıkmıştır.